Büyük Soğanlı Dağ. Karşıda karlı tepeler. Büyük Soğanlı Dağı. Burası Ziyaret Dağı'nın başlangıcı. Asıl Ziyaret Dağı bunun hemen arkasında. Rakım üç bin yüz elli altı metre. Burası Kaban Yayla. Büyük Mesoraş. Kaban Yayla. Görüldüğü gibi burada böyle derin derin çukurlar var. Bu taraf arkamda da var. İşte o karların olduğu yerleri görüyorsunuz. Sel kar dolu. Artık neden oluştuğu bilinmiyor. Yani volkanik patlama mı yoksa bomba mı atılmış artık bilemiyoruz. Çok var öyle. Evet. Karşı taraf en bu Sivritepe Timya Dağı. Oradan bütün kaçkarlar yani hemen hemen bayağı bir gözüküyor yani. Bayağı yüksek orası. Eskiden orada askerler nöbet tutardı. Nöbet tutulan yerlerde arkadaşlar çok C üç mermisi gibi mermi kovanları toplamışlar. Gözetleme kuleleri varmış. Evet, gördüğünüz gibi duman pusuda bekliyor. Hemen alt tarafta Büyük Yayla, sol tarafta Irmak Yayla. Dumanın olduğu yer Büyük Mesoraş. Mahalleye kadar duman gelmiş. Hemen bu sırtın arkası Semer Dağı Yaylası. Bu alt tarafta Büyük Yayla. Şu yolun göründüğü yer Büyük Yayla. Hemen bu sol tarafta da Irmak Yayla. Bu güneşin vurduğu yerin arkası Çıkeli Yaylası. Hemen karşıda gözüküyor Kadınlar Yaylası, Anaborda Yaylası, daha ilerisi Ağaçbaşı Yaylası. Kadınlar arka, Kadınlar Yaylası arka Tunis, Puşur. Arka taraf Hanut.
Çayıroba, Sarıkaya, Yente, Çaykara öyle gidiyor işte. Evet, görünüyor. Bu şimdi şu an daha net gözüküyor rüzgar gülleri. Soğanlı Dağı'nda.